Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bir önceki videoda sözel mantık sorularını çözmüştüm. Şimdi de problem sorularını çözeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane problem sorusu var. Bu videoda onları çözeceğim. Böyle parça parça yükleyeceğim. Herhalde büyük ihtimalle bu videoda problemler, öbür videoda da kalan videolar. Yani böyle işlem soruları. Onlarda da zaten işlem sorularıyla birlikte duruma göre eğer uzarsa iki video daha yaparım. Uzamazsa zaten tek video yaparım. Yani şimdi çekeceğim ve bir sonraki çekeceğim video iki videoda olabilir, 3 videoda olabilir. İlk videoyu çektim sözel mantıkta. İkinci video problemler olur. Üçüncü videoda da cebir soruları ve sayısal mantık soruları olabilir veya ayrı ayrı da çekebilirim. İlk önce problem sorularına başlayalım. Ya problemler içerisinde bunu çözmeyeyim ben. Bu problem sorusu sayılmaz. Olmadı 5 tane problemi çözerim. Yani 3 video yapayım en iyisi. 3 video yaparsam iyi olur. Sözel mantıkla birlikte 4 videoyu da tamamlamış oluruz. Şimdi aşağıdan başlayalım. Bir ok atma yarışmasında okçular isabet ettirdiği her atış için 12 puan kazanmakta, ıskaladığı her atış için 4 puan kaybetmektedir diyor. Şimdi 12 puan kazanıyor, 4 puan da kaybediyor, değil mi? Toplam 96 çıkıyormuş ve atışlarda 20'ymiş. Atış 96 puan. Ben sığdıramadığım için yazamadım. Böyle kısalttım. Şöyle biraz daha kısa yapalım. 12 puan, 4 puan. <coughs> İki seçenek var. Ya ben kazandığımız puanı x derim. Ne diyor burada? 20 atış yaparak 96 puan kazandığına göre okçunun kaç atışı isabetlidir? İsabetli atış bizden soruda neyi istiyorsa biz ona x dememiz lazım. Bizden ne istiyor? İsabetli atışı istiyor. Bizim isabetli atışımız x olacak. 12 puan kazanıyor. 12 çarpı x olmak zorunda. Mesela diyelim ki 2 atış mı yaptı? 12 çarpı 2 24 olur. Ama biz bilmediğimiz için x dedik. 12 çarpı x olacak. Bu birinci yöntem.
Eksi bu yaptığımız atış, attığımız atışlar yani vurduğumuz atışlar, kaçırdığımız atışlardan çıkaracağız ve 96'ya eşitleyeceğiz. 4 oluyor. 4 çarpı x 20 eksi x, yani toplam 20 atış yaptık. 20'yi x'ten çıkarırsak diğer tarafı bulmuş olacağız. Toplam 20 ya. 20 atış yaptık ya. 20'yi buradaki x'ten çıkaracağız. Eşittir 96. Eşittir sığmadığı için buraya 96 yazacağım. 6 geçtim. 12x eksi 80 çarpıyoruz önce eksi 4'ü. Bakın eksiyi de alıyoruz şöyle. Eksi 4 çarpı 20 eksi 80. Sonra buradaki ifadeye çarpıyoruz. Bir dakika. Bu havada hava o kadar sıcak ki şu an limonata içtim. Limonata iyi geliyor. Hangi marka olduğunu söylemeyeceğim. Reklama girmesin. İndirimli marketler var ya, o üç indirimli marketlerden bir tanesinden aldım. Eşittir 96. 96'ya eşitledik. Bu 80 eksi 80 karşıya geçtiği zaman ifadesi değişir. 12x'e 4x'i toplarsak 16x, karşıya geçerse 176x, x burada 11 geliyor. Sen 11'i nasıl buldun diyeceksiniz. Çünkü ben 11'in katlarını biliyorum. Bir sayıyı 11'e çarptığınız zaman ne olur? Mesela 16'yı 11'e çarptığınız zaman 16'nın 1'i bir de 16'nın 6'sı olur. 6 ile 1'i toplasın 7. Ben bunu gördüğüm için x'i hemen 11'e yapıştırdım. Yani cevap 11. Bizden soru biraz kolay oldu. Yani vurduğu atış sayısını istiyordu. Bize 11 dedik. Kaçırdığı atış sayısı deseydi 20 eksi x de 11 çıktı. Yani cevap 9 olurdu. Kaçırdığı atış sayısını sorsaydı keşke. Ama bizden kaçırdığı atış sayısı değil de vurduğu atış sayısı. Bakın bu vurduğu atış sayısına puanları karıştırmayın.
Kaçırdığı atış sayıları olmasaydı 132 puan alacaktı. Yani 11 atışta 132 puan alacaktı. Eğer 20 atışın 20'sine 60 olsaydı 120 240 puan alacaktı. Şimdi iki farklı bilinmeyen denklem yapacağız. 12 çarpı x artı <clears throat> kaçırdığı atış sayısına 4 demiştik. 4. Ha ben 20 eksileri çıkarıp uğraşmak istemiyorum diyorsan o zaman başka bir bilinmeyen sayı diyeceğiz. Bu da kaçırdığı atış sayısına y dedik, eşittir 96 puan. X artı y vurduğu atış sayısı da kaçırdığı atış sayısının toplamı 20 demişti zaten soruda. Biz de bunu taraf tarafa toplarız. Buraya 4 deriz. Kaçırdığı atış sayısı sadeleşir. 4x olur. 12x'e 4x. 16x 4, 4'ü hepsiyle çarpıyorsun. 4x 4y 80. 80 ile 96 toplarsak 176. Gene aynı geliyor. Cevap 11. İki yolda da çözüme ulaşabilirsiniz. Hangi yol basit diyeceksiniz? Birinci yol daha basit. Bazı hocalar soruları bu şekilde çözer. Bazı hocalar öteki türlü çözer. Siz problem sorularını çözerken kafanız allak bullak olur. Ve yanlış yaparsınız. Ve bu soruyu da doğru yaptık. Cevabımız 11'de. Bir kırtasiyede 414 tane kalem vardır diyor. 414 kırmızı kalem, mavi kalem, yeşil kalem, mor kalem. Kırmızı kalem sayısı mavi kalem sayısının iki katıdır diyor. Kırmızı kalem sayısı mavi kalem sayısının iki katı. Yeşil kalem sayısı mor kalem sayısına eşittir diyor.
Şimdi yeşil kalemle mor kalem başka bir denklem koymamız lazım. Yani başka bir bilinmeyen koymamız lazım. O da y olacak. Birbirine eşit. Toplarsak zaten 2y olur. Şimdi şöyle de yapabiliriz. 414 eksi 3x. Burası toplamı 3x'e çıkardığımız zaman 2y olabilirdi. Böyle de yapabilirdik. Ama gerek yok. Kafamız daha fazla karışmasın. Şimdi kırmızı kalemi 6'şerli torbaya, yeşil kalemi 7'şerli torbaya ayırdığımızda bunların sayıları eşit oluyor diyor. Kırmızı kalemi 6'şerli, yeşil kalemi 7'şerli torbaya ayırdığımızda bunda bu sadeleşir 3 olur. Burası 3x, burası 7x olur. Şöyle olur bak, 7x eşittir. Bak içler dışlar çarpımı yaparız. 3y. Burayı iki tarafı da eşitlemek için buraya 3k derim. Buraya da 7k derim. Her tarafta 21. Y gördüğümüz yere 7k, x gördüğümüz yere 3k yazarız. İki tarafta 21k'ya eşit olur. Bak burada eşittir işareti görüyorsam burayı mutlaka eşitlememiz lazım. Zaten 3 ile 7 birbirlerinin katı değil. İkisi de asal sayılar. Zaten aralarında asal olsun veya ikisi de asal olsun. Biri asal olsun. Ama onun katı değilse birbirlerini çarpacağız. X 3 bak burası kaçtı? Mavile. Kırmızının toplamı 3x değil mi? Burası kaç? 2y. 3 gördüğümüz yere x gördüğümüz yere 3k yazacağız. Artı 7 çarpı pardon 2 çarpı y gördüğümüz yere 7k yazacağız. Eşittir 414. Burada iki kalemin toplamı. Burada da iki kalemin toplamı yaptık. Yani burada şurası diyor ki kırmızı kaleme 6'şerli torba yerleştirdiğimiz zaman, yeşil kalemi de 7'şerli torba yerleştirdiğimiz zaman bu torbalar eşit oluyor diyor. Onun için böyle yaptık. Yeşil kalemi 7'şerli torbaya ayırdığımız zaman 7'ye bölmemiz lazım ki kaç torba olduğunu anlayabilelim. 9K 14K'da 23K olur. Eşittir 414.
23 bir asal sayıdır. Buraya kaç gelir? 8 gelir. Çünkü 3 çarpı 8 24'ün 4'ü olur. Ama 8 kere 2 16, 188 oluyor. Olmuyor. O zaman buraya 18 yazmamız lazım. 18 yazarsak 188, altta da 23 daha. Yani 18, 23 daha tam oluyor. 414 oluyor. Mavi ve yeşil kalemin toplam sayısı kaçtır diyor. Bunu da biraz başka bir renkle yapalım. Mavi kalem sayısı kaçtı? Mavi kalem sayısı 3K'ydı değil mi? 3K artı yeşil kalem sayısı Y idi. Y kaçtı? 7K eşittir. 3K 7K 10K K 18'de 18'e 10'u çarparsak 180 ediyor. Cevabımız 180 olacak. 180 var mı? Aha var burada. A şıkkında. O soruyu. Şimdi bu soruyu da şey yapacağım, sileceğim. Aslında bu da problem sorusu değil. Mantık sorularından bir tanesi. İki tane de problem kaldı. Kaç dakika video çekmişiz? 14 dakika. İki tane bu problem sorularını bitireyim. Ondan sonra da iki video daha çekeceğim. Sonra bu matematik soruları bitecek. <clears throat> Bir sınıfta kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısına oranı 2/7'dir diyor. Kız, erkek. Bak bunları yazmanız lazım. Kız 2x, erkekte 7x. 2'nin ama şimdi niye buraya 2, niye buraya 7 yazmadınız diyeceksiniz. Çünkü 2'nin katı 7'nin katı olması lazım. Şu an bilmiyoruz ki kaç tane. 2 bölü 7 de diyoruz. Yani 2'nin katı. Kızların sayısı 2'nin katı, erkeklerin sayısı 7'nin katı olmak zorunda.
2 bölü 7 demiş. Hani bunların katlarını biliyorsunuz zaten. Sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 7 çıkıyor ya. Yani soru çözdükçe anlayacaksınız. Böyle saçma sapan böyle mantık aramayın zaten. 2 bölü 7 diyorsa zaten kızların ve erkeklerin sayısını bilmiyoruz. Onun için x dedik. Hani bazen kafası karışacak. Ne, A desek olur mu? A da D. Yani illa şart değil ki x diyeceksin. Hocam x diyorsunuz da ben y koysam olur mu? Olur. Ama başka bir bilinmeyen çıktığı zaman ona y deme işte. Cevaplar hatalı çıkar. Ona da x diyebilirsin. Mesela A, x yerine A yazabilirsin veya C yazabilirsin veya kendi baş harfini koyabilirsin. Yani M yapanlar bile var. Ama sizden tavsiyem eğer sorularda böyle kalem, silgi, defter diyorsa onlara K, D, S yapın. Mesela deftere D deyin ki kafanız karışmasın. X, Y derseniz çok karışabilir ama yaparsınız ama yani kaleme K dersiniz, deftere D derseniz daha sonuca erken ulaşırsınız. Zaman kaybetmezsiniz. Bu sınavda zaman çok önemli. Şimdi bir sınıfta kız öğrenci sayısı okuldaki toplam kitap sayısının %10'u kadardır. Kitap sayısına da başka bir bilinmeyen olduğu için buna da 100Y diyeceğim. Ne diyor soruda? Kız öğrenci sayısı okuldaki kitap sayısının %10'u 10Y olur. Hatta bazen şöyle bir şey yapıyor. 100 yerine mesela şey yapıyor. 100 yerine 5 diyor mesela. 5Y yapıyor. 5'in %10'u 5 böyle, bu da gider. Bu çarpı aslında çıkarma değil. Y bölü 2 olur kesirle. Yani burası y bölü 2, yani 10y yerine y bölü 2 de yapabilirdik. Ama ben kesirliyle uğraşmak istemiyorum. Gerçekten kesirli işlemlerle uğraşmak çok vakit alıyor. Öyle de olur. En iyisi siz benim yaptığım şekilde yaparsanız daha kolay öğrenirsiniz. 2 ile 12'nin katı zaten sadeleştirsek burada sayı kalmaz. Yani burada 1 kalır. X eşittir 5y. Yani 2 ile 10 sadeleşebiliyor. Sadeleşmeyi biliyorsunuz zaten. Sadeleştirdiğimiz zaman burada 1 kalıyor. 1 çarpı x. X olur. Çarpımlarda 1 hiçbir işe yaramıyor yani. Bir sayıyı 1'e çarptığınızda değişen bir şey olmuyor. Bir sayıyı sıfırla toplamak veya bir sayıyı 1 ile çarpmak hiçbir şey değiştirmiyor.
X eşittir 5y. Yani 5y, o zaman kız sayısı kaç olur? Burada da 10y gelir. Erkek sayısına da 35y. Kitap sayısına dokunmuyor. Zaten x'leri y'lere çevirdik. Artık x'le işimiz yok. Okuldaki kitap sayısının %70'i 210 olduğuna göre sınıf mevcutları kitap sayısının toplamı kaçtır diyor. %70'i 210. Buna da ne diyelim? A diyelim. A çarpı sayı bilmediğimiz için %70'i 210. Okuldaki toplam kitap sayısı, yani A dedik de bu A aslında 100y'ye eşit. Hadi 100y olsun. 100y olsun, tamam. Okuldaki toplam kitap sayısı, bunda bu gider. Bunda bu gider. Bunda bu da gider. 3 olur. Y eşittir 3. A demeye gerek yok zaten. Kitaba 100y demişiz. Y de burada 3 geldi. Kitap sayısı burada 300 gelir. Sınıf mevcudu kaç? 7x ile 2x'i toplarsak 9x olur. Aslında 9x de zaten 9 çarpı 5y 45y olur. 45. Aslında sınıf mevcudu 45. 3'e çarparsak 135 olur. 300'e 135'i çarparsak, toplarsak 435 olur. Cevap da D seçeneği. Şimdi kafanız karıştı değil mi? Bir daha anlatacağım. Bir daha anlatacağım. Kız sayısına 2x dedik kesirlerden dolayı. Buraya da 7x dedik. Kitap sayısına 100y dedik başka bir bilinmeyen olduğu için. Bu da diyor ki kitap sayısının %10'u, yani 100'ün %10'u 10y olur. 10 çarpı y. Diyor ki kitabın %10'u kız sayısına eşittir diyor. Burada bu denklemde x eşittir 5y bulduk. Yani x gördüğümüz yere 5y yazacağız. 5y'leri yazdık. 5 çarpı yani 2 çarpı 5y'den 10y oldu.
Bu sefer de 7 çarpı 5y'den 35y oldu. Biz burada sadece yani 35y de aynı şey, 7x de aynı şey. Hiçbir farkı yok. Sadece biz x'leri y'lere çevirdik ve x'lerden kurtulduk. Bu sefer diyor ki tüm kitapların %70'i 210 sayısına eşittir diyor. Biz de bunu uyguladık. Sadeleştirdik ve y'yi de 3 bulduk. Yerine yazdık. Kitap sayısı 100, 100 çarpı 3, 300. Sınıf mevcudu 10 ile 35'i toplasak 45 y, 45y, 45 çarpı 3, 135, 300'ü 135'e toplarsak cevabımız da 435 çıkacak. Bu soruyu da ben yaptım. Çok güzel bir soru. Yani soru da biraz orta zor seviyedeki bir soru. Şimdi bir benzer bir soru daha var. İki tane öğrettim. <coughs> Kız erkek sayısı değişmiyor. Kız sayısı 2x, erkek sayısı 7x ve kitap sayısı 100y, başka bir bilinmeyen var. Bunların ikisinin toplamı da 9x. Sınıf mevcudu 9x. Kız erkeğin toplamı 9x olur. 9x tane öğrenci var. Ne diyor? Erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından 90 fazladır. Erkek öğrenci sayısı 7x, kız öğrenci sayısından 90 fazladır diyor. Şimdi hocam siz 90'ı neden kıza yazdınız, erkeğe yazmadınız? Oysa ki 90 fazla diyor. Bakın arada eşittir var. Arada eşittir var. Şimdi mesela ben örnek vereyim, 25 yaşındayım. Benim öğrencim de 10 yaşında. Aramızda kaç var? 15 fark var değil mi? 15'i öğrencime ekleyeceğim ki, yani 10 yaşındaki eski öğrencime ekleyeceğim ki iki tarafta 25 olsun, eşit olsun. Onun için az olana 90 yazdık. Bu mantık aynı, değişmez. 2x de karşıya geçer. 5x olur. 5x eşittir 90. Bakın eksi iken karşıya geçiyor. Artıya dönüşüyor. Ama tabi işaretlere bakmanız lazım. İkisinin işareti aynı olması lazım. Mesela 2x yerine 25 olsaydı 25'e 90'ı toplardık. Ama değil işte. X buradan kaç gelir? 18 gelir. 8 kere 5 40. Tamam. X'imiz gene 18 çıktı.
Bir önceki soruda ise 180 yaptık ya. Bu sınıfta erkek öğrenci sayısı toplam kitap sayısının %30'u olduğuna göre 100'ün %30'u 30y, erkek öğrenci sayısı 7x, 7'yi de buraya alırız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. X'i bulduk zaten 18. Aslında bu ikinci cümle ile üçüncü cümle birbirlerine yer değiştirmem lazımdı ki yani. Biraz daha zorlasın. Onun için değiştirmem lazımdı. Neyse. Genelde soruyu çözdürecek olan cümle zaten genelde son cümleye konulur. Ben ikinci cümleye koymuşum. Bir şey olmaz. Bu erkek sayısı. Bakın erkek sayısı bir önceki soruyla aynı bak. 18 bulduk. 7 çarpı 18. Bu erkek sayısı, bu da okuldaki kitap sayısının %30'u. Yani biraz kesirli ile yüzde probleme karışık gibi bir soru sordum size. Şimdi burada neyi sadeleştireceğiz? 6'yı sadeleştirebilir miyiz? Sadeleştirebiliriz. Biraz EBOB EKOK bilmemiz lazım. En büyük ortak bölenleri zaten 6 olur. Buna bölersek 5, buna bölersek 3 olur. Geriye asal sayılar kaldı. Başka da sadeleşecek bir şey yok. 3 tane asal sayı var. Neyini sadeleştireceksin? 5'i de karşıya atacağız. Burası 21 oldu. 21 bölü 5. Y eşittir 21 bölü 5. Burası 21 ya. 5'i de karşıya gönderdik. 21 bölü 5. Bize ne istiyor bu soruda? Toplam kaç kitap vardır diyor. 100 çarpı 21 bölü 5 sadeleşir 20. 20 ile 21'i çarparsak cevabımız da 210 420 çıkar. Cevabımız A şıkkı. Adana. Bakın hiç hatalı soru sormamışım. Gerçekten bir sözel mantıkta küçük bir yerde ayrıntıyı atlamışım. Onun dışında gerçekten sorular çok güzel.
3, 6, 9, 12. 6'şar 6'şarlı yaparız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi geceler diliyorum.